Tekrar işareti koymak için Repeat düğmesini aktif hale getiriyoruz. Tekrar işareti koymak istediğimiz ölçüye gelip faremizin sol düğmesiyle bir defa tıkladıktan sonra Repeat menüsü açılıyor. Dördüncü ölçüye geldim. Mouse'umun soluyla tıkladım ve Repeat menüsü açıldı. Buradan koymak istediğimiz şekli seçiyoruz. Sağ tarafa mı yoksa sol tarafa mı koyacağız? Sağa doğru koyalım. Select düğmesine basıyoruz. OK'liyoruz. Ve tekrar işaretimiz istediğimiz ölçünün sağına yerleşiyor. Bu tekrar işaretinin karşılığı olan işareti yerleştirmek için yine aynı işlemleri uyguluyoruz. Repeat menüsü aktifken istediğimiz ölçüye geliyoruz, tıklıyoruz ve karşılığı olan işareti seçip Select diyoruz. Tekrar işaretlerimiz istediğimiz ölçülere ve istediğimiz yerlere yerleşmiş oluyor.